Aziz ve kıymetli misafirlerimiz, hepinize teker teker hoş geldiniz diyerek Türkmeneli Araştırma ve Geliştirme Merkezi adına başta çok aziz ve değerli hocamız ve büyüğümüz Doktor Muzaffer Arslan'a canı gönülden teşekkür ederiz. Merkezimiz ve sizlerin adına ayağına sağlık diyerek geldi, bizleri kırmadı. Türkmeneli Araştırma ve Geliştirme Merkezi bugün çok değerli konuşmacımız olan Doktor Muzaffer Arslan'ın sunumuyla Doktor Muzaffer Arslan'ın Vizyonuyla Türkmen Gerçeğinin Panoraması adı altında bir seminer düzenlemektedir. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Buyursun, her şeyden önce konuşmasını yapmak üzere Türkmeneli Araştırma ve Geliştirme Merkezi Müdürü Profesör Doktor Hüseyin Salih Ekber.
Şahsım adına ve ekip Türkmeneli Araştırma Geliştirme Merkezi'nin adına hepinize hoş gelipsiz, sefalar getiripsiz. Bugün her haftadaki kimin, her vakit gibi Araştırma Merkezi biz misafir ederiz. Her kimse, aziz kimselerimiz, büyük insanlarımız, büyük şahsiyetlerimiz ve bugün de çok fırsat aldık. Bizim Doktor Sayın Muzaffer Arslan burada olduğu halde ve davetine gittik dünen sıra gün. Ve adam kırmadı bizi, sağ olsun, teşekkür ederiz. Bir seminer yapsın bizim için. Türkmen geçeceği bir sunum, bir seminer yapsın bizim için, bir panorama şeklinde. Ve biz de adıma ve Araştırma Merkezi adına çok teşekkür ederiz Doktor Bey'den. Ve siz de herkes geldiğiniz gibi, huzur olduğunuz gibi sağ olasınız, teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Çok muhterem arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Zaten zaman zaman sizlerle beraber olmuşuk. Yani teker teker hepinizi tanırıq, sizler de bizi tanırsınız. Sizleri görmekten gerçekten büyük mutluluk hissediyorum, duyuyorum. Bu çok önemli bir meseledir. Şöyle ki, yıllar sonra aynı insanların bir araya gelip bir davaya inanan, bir davaya hizmet eden insanların bir araya gelip onun içinde el ele verip, omuz omuza verip bu millet için neler yapılabilir konuşmak, dinlemek, bu bizim büyük şansımızdır.
Bizim davamız çok büyük bir davadır. Ama bizim için büyük bir dava ama çevre için çok küçük bir dava haline gelmiştir. Neden? Şimdi bizim bulunduğumuz coğrafya çok önemlidir. Dünyada üç yer var. Üç coğrafyada üç yer var. Biri Kafkaslar, biri Balkanlar, bir de Orta Doğu. Bu noktaların birine hakim olan milletler mutlaka dünyaya da hükmetmişlerdir. Bunu biz tarihte de görmüşüz. Nitekim ecdadımız Orta Doğu'dan başlayıplar, Balkanlara gidipler, Kafkaslara gidipler ve Orta Doğu'da da merkez edinmişlerdir. Onun için bizim coğrafyamız çok önemlidir. Adeta dünyada olup bitenler bu bölgeden sorulur. Neler olur, neler biter? Adeta dünyanın merkezi halindedir. Ve biz de bu merkezin üyeleriyiz. Biz niye mağduruz, niye mazlumuz, niye? Bunların bir sebebi vardır. Siyasette çoxumuz bilir, hiçbir şey tesadüfi olmaz. İşte biz bu büyük güçlerin torunları olduğumuz için bizler burada bütün gayretlerimize rağmen çok ilerleme kaydedebilmiyoruz. Çünkü meseleler bizim elimizden çıkıptı. Buraya göz diken güçler bizi nece elimizden tutarlar, ne yaparlar diye planlar yaptılar. Ve bu Osmanlılar zamanında başlayan bir meseledir. Ta 1700'lerden, hatta 1800'lerden bu coğrafyayı ele geçirmek için Batı dünyası, başta İngilizler olmak üzere, bölgesel bazı güçleri kullanarak buraları ele geçirmek için büyük çaba harcamışlar. Bu olup bitenleri detaylı olarak hepiniz çok iyi bilirsiniz. Büyük Osmanlı Devleti'ni yok etmek için neler yapılabilir? Her çareye başvurdular.
Bizim coğrafyayı bozmak için ellerinden geleni yapıldı ve nihayet peyderpey buralar başka idarelerin ellerine geçti. Bilhassa İngilizlerin yaptığı planlar sonucu bizim bölgemizde çok at oynatmaya başladılar. Çünkü bizim şansımız bizim bölgemizde büyük miktarda petrolün bulunması ve tabii kaynakların bulunmasıdır. Onun için bunları elde etmek için buralarda at oynatmaya başladılar.